Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Mobile oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. PUBG'miz yükleniyor. Krafton yazısı geldi arkadaşlar. Güncelleme kontrol ediliyor. Evet arkadaşlar. PUBG'ye 2-3 aydır oynuyorum arkadaşlar. Ama kötüyüm birazcık. Ortalamayım arkadaşlar. Yani iyi sayılmam da. Birazcık yani düzenlesem birazcık kendimi iyi olur. Şöyle karakterim de böyle. Hiç giydiremedim valla. Eşleştiriyor arkadaşlar. Biri bana UC göndersin arkadaşlar ya. UC'm yok. 0. Abo 60 UC 28 liraymış. 300 UC artı 25. 149. Aha açıldı. Oyundaki para bile pahalı arkadaşlar ya. Oyundaki para parayla satılıyor. Hem de iki katıyla. Şöyle. Silahımı nereye attım lan ben? Benim de silahım vardı da. Hop selamünaleyküm hop. Vuramadın değil mi? Bana vuran kardeş nerede? Ah, bu muydu? Bilmiyorum. Köpeğine mi atayım? Köpeğine yazık. Köpeği de burada. Aha. Şimdi evet. Arkadaşlarımla birlikte atlayacağım bu sefer. Takip et.
Şu anda arkadaşlarımı takip ediyorum. Bazıları da haritanın sonuna atlıyorlar ama bu sefer iyi atladılar. 4 numarayla atlıyorum. Ben 3 numarayım. 2 tane Türk var. Biri ben, biri de 1 numara. Ben 4 numarayla atlıyorum şu anda. Hiç elimi bile vurmuyorum. Elim hatta burada. O haritada da iyiyiz. Tabii. Arkadaş lan. Öldüm ya. Oğlum silahım yoktu tabii ki, ölürüm. Adamlar buraya atlamış hemen.
Don't give up. Your teammates can still recall.
Çık abi ya, PUBG mi oynayacağız? Yüklenmesi zaten 10 dakika. Ne oynuyor? Ne oynayak, ne oynayak, ne oynayak? Bu sefer. Arkadaşlar bu oyunun eski Zulaa adı mı daha iyiydi, bu adı mı? Kristal bilmem bir şey olmuş lan adı. Eski Zulaa adı mı daha iyiydi, bu adı mı? Ya gel kardeşim ya, başla. Baksana taş dizel skiterfin simiter olmuş. Taç tidal steritel olmuş. Taç tital steril. Bu pompalı değil. Benim işim bununla olur baba. Gel baba gel. Sesini de açayım. Oyunun sesi mi yok lan? Ayarlar. Ana ses. Evet.
İlk kan.
Oğlum sen gelsene.
İki kişi. Lider katili. Üç kişi. Kasap. Lider katili.
Baba şimdi eğilme yerine basıyorum ben silah sıkma yerine. Değil de. Şeye alışmışım. Stumble Guys'a alışmışım. Onunla bunun alakası yok da. Hadi bizim
Kan. Lider katili.
nereye atayım bunu? Aha. At.
İki kişi.
İki.
Üç kişi. Kasap. Lider katili. Tam kafadan. Seri katil.
Sen kime ateş ediyorsun?
Seri katil.
Selamünaleyküm. Abo ya. Biliyorum bunu da bu sefer pompalı alacağım. Hı, tamam.
İki kişi. Üç kişi.
Hop.
Kasap.
Allah Allah. Etrafım üç kişi sardı. Nasıl yapayım ya? Ben şimdi pompayı kullansam. Zafer ne zaferi oğlum? Ha 22 yanmışız.
Maçı kazandın.
Teşekkürler abi. Maç kazandım. Hadi baba hadi birazcık hızlı. Ben maç yapmak istiyorum. Bunlara gerek yok. Hadi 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 hadi. Reklam yapmayı bırakın.
Neyse yapmışım, bozma gayrı.